Güven tazeleyen Diyarbakır O S B Başkan Fidan, hepimiz birlik ve beraberlik içerisinde çalışacağız. Diyarbakır O S B ikinci Olağan Genel Kurulunda Mustafa Fidan, yüz on dört oy ile yeniden başkan seçildi. Diyarbakır'da dört etaptan oluşan Organize Sanayi Bölgesi'nin, O S B, ikinci Olağan Genel Kurulunda üç liste ile seçime gidildi. Seçimde iki yüz altmış bir oy kullanılırken, oyların biri geçersiz sayıldı. Mavi liste yüz on dört oy, yeşil liste yetmiş dört oy, beyaz liste ise yetmiş iki oy aldı. Mavi listeden yeniden başkan adayı olan mevcut başkan Mustafa Fidan, güven tazeleyerek birlik ve beraberlik mesajı verdi. Fidan, seçimin kazananının Diyarbakır olduğunu vurgulayarak, kazanan Diyarbakır oldu. Hepimiz birlik ve beraberlik içerisinde çalışacağız, birlikte yöneterek hareket edeceğiz. İlk işimiz istişare heyeti kurup sanayicilerimizle birlikte O S B'yi yönetmeye başlayacağız. Amacımız birlik, beraberlik ve hep birlikte Diyarbakır'ı yönetip, üreten Diyarbakır'da herkesi üretmeye çağırıyoruz. Bu bir seçim. Dini, dili, ırkı yoktur, tek kazananı vardır o da Diyarbakır O S B. Tek kalple, tek yürekle kazandık, dedi.